Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün menemen yaptım. Gördüğünüz gibi harika görüntüsü. Dilerseniz şimdi tarifine geçelim. Öncelikle soğanlarımı, biberlerimi bir güzel kavuruyorum arkadaşlar. Bir adet soğan, iki adet biber doğradım. Bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber doğradım bu şekilde kavuruyorum zeytinyağında. Evet arkadaşlar, soğanlarım, biberlerim iyice kavruldu. Buzluktan çıkarmış olduğum domateslerimi tenceremin içine bıraktım ve ağzını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, bir yarım saat kadar piştikten sonra şimdi baharatımı ekliyorum. Birer çay kaşığı toz biber, karabiber, tuz ekliyorum. Ve iki yumurtamı bırakıyorum içine. Ve hiç karıştırmadan ağzını kapatıyorum ve beş on dakika pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, menemenim pişti. Birazcık karıştırıyorum. Ve şimdi altını kapatacağım. Servise hazır. Evet arkadaşlar, menemenim hazır. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.